Merhaba arkadaşlar, ben Seytan. Bugün sizlerle Ne oldu lan?
Hı.
Bugün sizlerle Online Kafa Topu'nun ikinci bölümüne devam ediyoruz. Yanımda bir konuk var, Efe. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk. Hadi oynayalım oynayalım.
Evet, direkt maça başladık zaten.
Kaleler çok küçük.
Bir daha girelim mi Efe?
Yok yok gerek yok. Niye küçük? Niye?
Çıkmadın ki.
Bağlantı sorunu var. Lan sıkıştım.
Şöyle hemen. Keşke adamlar...
Gol!
Hop. <laughs>
Yine de eğlenceli valla.
Uf. Tut. Sarı kart diyeceğim ha şimdi çok dursam. Hop. Ah be, normal kale olsa gol daha.
Sen istedin.
<laughs>
Hayır, hayır, olamaz, olamaz.
Gelme. Ah be lan, nasıl kurtardın onu?
Görünmezlik yapmıştım tam ya.
<laughs>
Bağlantı sorunu yaşıyoruz, bekle. sekiz, heh, geldi. Neredesin lan sen? Gol!
Buz yaptı ya.
Buz yaptım.
üç sıfır. Ben atmadım mı hiç?
Atmadın. Hepsini kurtardım. Direkt. Allah! Vur oğlum onu. Oğlum ne yapıyoruz lan biz böyle?
Lan. <laughs> Ya kendi kaleme attım ha.
Gol! Niye hep böyle ya? Heh, geldi. Aman tanrım dedim.
Maç bitti.
Maç bitti, kazanan.
Efe. Bir daha maç oynayalım.
Bir daha maç hadi.
Geri çık.
Geliyor zaten.
Ama kaleleri falan da düzeltelim ya.
Olmuyor ki.
Tamam.
Maç yükleniyor. Maç başlıyor.
Efe aslında sen de videoya girecektin.
Salla boş ver ya.
Bu arada, bu arada Efe'nin de kanalı var.
Gol!
İsmini söyle Efe.
Nedene G F. Hayır, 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 hayır.
Gol!
Bir gol daha. Skor yazar beş, şimdilik beş bir.
Tamam.
Hepsi.
<laughs> beş beş dört.
Yara gol oldu anasını satayım.
Ay beş dört diyorum. beş iki. Keşke rakip... Aha kırmızı kart diyeceğim. Ay sarı kart diyeceğim. Bu sorunlar neden yaşanıyor? Aa, Allah.
Hayır lan. Kaleler çok küçük. Keşke böyle istemeseydin.
Gol. üç bir. Kaç oldu? beş üç.
Topa vuramıyorum ki ben daha.
Ya.
Bende niye ses çıkmıyor? Dur şuna bir girip bir daha çıkayım. Gene ses çıkmıyor.
Oynuyorsun sen bende şu an. Gol attın.
Gol. Vurdum onu biliyorum.
beş dört.
Ses son değil mi? Son.
Lan vuramadım. Eşol eşek.
<laughs> Gol. Yaz bunu. Kaç oldu? beş beş.
Top dondu. Ben alacağım.
Top dondu.
Anasını satayım.
<laughs> Gol sayılmadı.
Se
<laughs> Aynı internete giriyoruz.
Gol mü? Hay anasını satayım. Babanın.
Uf.
Ne oluyor lan?
Gol altı bir.
Öne geçtin.
Yaz bunu altı beş. Direkt.
Ya tam vuracaktım. Hayır.
Gol. <laughs> Fark attım.
İki farklı lan bir şey mi?
Tamam, iki fark fark olmuyor mu?
Hayır.
Hop. Maç bitti.
E ben amı. Of.
yedi beş. Dur şimdi. E, çık şeyden. Bir daha yapalım.
Bu sefer senin ağzına bir şey yapacağım ben.
Tamam, ben istek yolluyorum bu sefer. Maç yapalım. Saniye doksan.
Ben seni arıyorum.
Galibiyet.
Ben seni arıyorum.
Dur çık sen. Oradan. Şunu. He. on olsun. Top normal tamam.
İstek göndersen bana.
Kale yüzde yüz.
Ay yüzde yüz ya.
İsteği gönder.
Baya bağlantı sorunu var. Hiçbir şey girmiyor. İstekler.
Bekle. Ben bir çıkayım o zaman. Hem adamımı değiştireyim. Şu adamımı. Market. Tamam. Daha sonra şu olayım ben. Ben keltoş oldum ha. Tamam.
İyi iyi.
Dur ben istek gönder ya da sen gönder.
Ben seni arattım bir daha.
Gönder. Tamam.
Gönder gönder direktman.
on olsun on. on olan biter. Cevap vermesi bekleniyor. Sen bana istek yolluyorsun. Şarjı bitti. Kaç oldu?
on beş.
Tak şarja.
Boş ver ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bay bay.
Bugünlük bitirelim o zaman arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Efendi de kanalına abone olmayı unutmayın.
Bay bay.